Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve habibi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen, yerlere, göklere, arşa, kürsüye, hiçbir yere, hiçbir mekana ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, akla ve düşüncelere gelen hiçbir şeye benzemeyen Allah'a hamdolsun. Resullerin sonuncusu, gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı, Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah için niyet etmeyi hem kendi nefsime hem sizlere hatırlatıyorum. Ve ilmihal derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kâlel muellifu rahimahullah ve ma'na eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah kelime-i şehadetinin manası a'lemu ve a'takidu bi kalbi, biliyor ve kalbimle itikad ediyor, inanıyorum. Ve a'terifu bi lisani, dilimle itiraf ediyorum ki en la ma'bude bi hakkin illallah. Allah'tan başka ibadete layık olan, ibadete mustahak olan hiç kimse yoktur. İbadete layık olan sadece Allah'tır. İbadete mustahak olan sadece Allah'tır. Allah'tan başka güya ibadet edilen şeylerin tamamı batıldır. Yani bazı insanlar güneşe, bazıları aya, bazıları yıldıza, bazıları şeytana, bazıları ineğe, bazıları fareye, bazıları kadına, bazı yerlerde erkeğe kendilerince taparlar, bazıları putlara kendilerince taparlar. Bu şeylerin hiçbirisi ibadet edilmeye layık ve mustahak değildir. İbadete layık olan, ibadete mustahak olan sadece Allah'tır. Eşşerhu ma'na kavlil fukaha la ma'bude bihakkin illallah la yestahikku ahadun en yu'bede ey en yutezellele lehu nihayetu't tezelluli illallah. Fukahaların, alimlerin Allah'tan başka ibadete mustahak olan yoktur sözünün manası, Allah'tan başka hiç kimse ibadeti hak etmez anlamındadır.
Burada ibadet kavramını iyice anlamamız gerekiyor. İbadet teslimiyetle birlikte razı olmak, boyun eğmek anlamına geliyor. Yani Allah'ın uluhiyetini, ilahlığını kabul ederek teslimiyet göstermek demek. Ve bunu hak eden, buna mustahak olan sadece Allah'tır. Kema kâle zâlikel imâmul hâfizu el fakihul lugaviyyu Takiyyuddin Subki ve gayruhu. İşte İmam, hafız, fakih, lugavi olan Takiyyuddin Es-Subki ve ondan başka alimler ne diyorlar ibadet hakkında? Ve lafzuhu el-ibadetu aksa gayetil huşu'i vel hudu'. İbadet, huşunun ve hudu'un en üst mertebesidir. Yani ibadet korku ve saygı üzerinde bir şeydir. Sadece birisinden korkmak veya sadece birisine saygı göstermek anlamında değildir. Çünkü biz insanlar olarak kendi aramızda da bazısı bazısına saygı gösteriyor, bazısı bazısından korkuyor. Bu durum o kişilerin birbirine ibadet ettiği anlamına gelmez. Çünkü ibadet kavramı bu mananın daha üzerinde bir şeydir. Ne dedik az önce? Teslimiyetle birlikte Allah'ın uluhiyetini kabul etmek. İbadet manası budur kıymetli kardeşler. وَلَوْ كَانَ مَعْنَى الْعِبَادَةِ مُطْلَقَ الطَّاعَةِ لِمَخْلُوقٍ فِي أَيِّ شَيْءٍ طَاعَةً كَانَ أَوْ مَعْصِيَةً لَكَانَ عُمَّالُ الْحُكَّامِ الْجَائِرِينَ كُفَّارًا. Eğer mutlak surette sadece itaat etmek ibadet olarak sayılsaydı, taatte olsun veya masiyette olsun, sadece itaat edip söz dinlemek ibadet olmuş olsaydı, o halde bu hakimlerin emri ve kontrolü altında olanlar kafir sayılacaktı. Yani emri ve kontrolü altında olan kişiler amirine itaat ediyorlar, değil mi? İşçiler patronlarına itaat ediyorlar. O zaman bu durum ibadet kavramı anlamına gelmiyor kıymetli kardeşler. فَهَلْ يَقُولُ هَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ اِنَّ مُجَرَّدَ الطَّاعَةِ اَوِ التَّوَسُّلِ عِبَادَةٌ وَيُكَفِّرُونَ الْمُتَوَسِّلِينَ بِالْأَنْبِيَاءِ وَالْأَوْلِيَاءِ عَنْ أَنْفُسِهِمْ اِنَّهُمْ مُشْرِكُونَ.
Bazı insanlar ibadet kavramının lügattaki manasını anlamadıklarından dolayı çıkıp dediler ki bir insana itaat etmek ona ibadet etmektir, yani Allah'a şirk koşmaktır. Veya bir insana duaya tevessül etmek ona ibadet etmektir diyerekten ne yaptılar? Evliyalarla ve peygamberlerle tevessül eden kişileri tekfir edip onların küfrüne hükmettiler. Bu insanlar ibadetin manasını anlamadıklarından dolayı ne yaptılar? Ey Allah'ım, Muhammed'in hürmetine veya Ahmed Rifai Hazretleri hürmetine veya Abdülkadir Geylani hürmetine diyen bu masum olan Müslümanları haksızca kafir olduğunu söylediler. Sebebi ise ibadet kavramının ne olduğunu anlamadılar. Peki bunlar, bu Müslümanlara haksızca kafir diyenler, çünkü onlar sadece itaatın ve tevessülün ibadet olduğu anlamına geldiğini söylediler. Peki kendi nefislerine de kafir diyorlar mı bu kişiler? Eleyse haulâi enfusuhum yuti'ûnel hukkâme fî ba'dil maasi? Bu kişiler diyorlar ya, itaat etmek ibadettendir, ibadettir diyorlar. Yani bir kişinin başka birisine itaat etmesi ona ibadet etmektir diyorlar. Peki bu kişiler, bu fetvayı veren kişiler, kendi nefisleri bazı hakimlere hatta günah olan şeylerde dahi itaat etmiyorlar mı? Ediyorlar. Kendileri de aslında başkalarına itaat ediyorlar. فَيَكُونُونَ كَفَّرُوا أَنْفُسَهُمْ وَاِنْ لَمْ يَشْعُرُوا. Böylelikle bu kişiler aslında kendi kendilerine de kafir demiş oluyorlar, farkında olmasalar da. فَهَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ يُكَفِّرُونَ الْمُسْتَغِيثِينَ بِالْأَوْلِيَاءِ وَالْأَنْبِيَاءِ لِيَتَعَلَّمُوا مَعْنَى الْعِبَادَةِ فِي لُغَةِ الْعَرَبِ قَبْلَ إِطْلَاقِ أَلْسِنَتِهِمْ بِالتَّكْفِيرِ. Bu evliyalar ve peygamberlerle tevessül edip onları dualarına katan Müslümanlara kafir diyenler önce gidip Arapça lügatında ibadetin manasının ne olduğunu bir öğrensinler. Milleti haksızca tekfir etmeden önce, millete haksızca kafir demeden önce gidip bir ibadetin manasını öğrensinler. O halde kıymetli Müslümanlar, ibadet teslimiyetle birlikte boyun bükmektir. Yani Allah'ın uluhiyetini kabul edip teslim olmaktır.
Sadece birisine itaat etmek veya saygı duymak veya ondan korkmak, itaat etmek, sadece itaat etmek ibadet anlamına gelmiyor. وَمَا ذَكَرْنَاهُ, bu zikrettiğimiz, huve ma'nel ibadeti el muradeti bi kavlihi teala la ilahe illa ana fa'budun. Bizim zikrettiğimiz ibadet manasında geçen ayet-i kerimede geçtiği gibi Allah'tan başka ilah yoktur ve sadece Allah'a ibadet ediniz. Ve bi kavlihi teala iyyâke na'budu. Ve El-Fatiha'da geçen ey Allah'ım sadece sana ibadet ediyoruz. Yani senin uluhiyetini kabul edip emirlerine boyun büküyor, kabul ediyoruz ya Rabbel Alemin. Ve hâzihi hiyel ibadetul muhtassatu lillahi teala. İşte Allah'a has olan ibadet budur. Elleti men sarafaha li gayrihi sara müşriken. Her kim Allah'tan başkasına bu tarif ettiğimiz ibadeti sarf ederse, yani Allah'tan başkasına ibadet ederse muhakkak ki müşrik olur. Vallahu a'lem ve ahkem.